Herkese merhabalar arkadaşlar. Daha önceki video serilerimi izlediniz. Teşekkür ederim. Herkes çok iyi, olumlu yanıtlar verdi. Geri dönüş yaptı bana. Şimdi arkadaşlar geçtiğimiz bölümlerde bir şeyi atlamışım. Onun üzerinden geçeceğim. Ondan sonra da fader özellikleri, que nasıl hazırlanır, potanslara attığımız hareketleri butonlarda nasıl kullanıyoruz? Bunlarla ilgili bahsetmek istiyorum birazcık. Şimdi size atladığım konuyla ilgili hemen üstünden bir yüzeysel geçip ondan sonra playback özelliklerine devam etmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın Robin 600 patchlemiştim ben. Açıyorum onları. Şöyle bir center pose'um vardı bunlara. Center pose'una getirdim. Şimdi buna hiç renk atmamıştım. Geçen sefer sadece pointlerin rengini atmıştım. Ama CMY olarak bir şey kaydetmemiştim veya RGB olarak bir şey kaydetmemiştim. Şimdi bakın burada renkleri indirip kendime bir renk belirliyorum. Mavi. Bunu storelayıp kaydettiğim zaman bakın normal diskteki renkler yuvarlak, RGB veya CMY'deki renkler kare olarak geliyor konsolda. Buradan o iki rengi ayırt edebiliriz. Yani hangisi CMY, hangisi normal disk rengi. Yani disk renginden kastım pointlerde bazı robotlarda disklerin üzerinde dizili renkler oluyor. Onların kullanıldığı diskler. Bunun RGB veya CMY olduğunu anlayabiliriz. Bakın bunun üzerinde bir G harfi var. Şimdi G ile yani bu global demek. Bir de bunun universal versiyonu var. O ikisi arasındaki farkı anlatacağım. Maviyi yaptım. Hemen bunun yanına bir renk daha koyayım. Cyan. Store diyorum. Atıyorum. Mavi, cyan. Şimdi bu global oldu. Global ne demek? Şu demek. Hemen delete'e basıyorum. Bakın bu arka tarafta da benim RGB piksellerim var. Onları açıyorum hemen. Beyaz olarak geldi. Buradaki renk kodlarında. Bastığım zaman mavi çalışmıyor. Yani global demek buradaki robotun ayarladığım özelliğini kullanabilmesi demek. Yani ben Robin 600'de yaptım bunu. Globalde yapmışım. O yüzden sadece Robin 600'de çalışır bu. Pixel'e geldim. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Açtım. Yani Robin 600'deki kayıt işlemini Pixel Line ile yapıyorum. Buna da aynı şekilde kırmızı ayarlayalım bu sefer. İndirdim. Kırmızı rengi gördüm. Şimdi Store'a basılı tutuyorum. Karşıma şöyle bir ekran geliyor. Bu ekran normal fiziksel masada küçük ekranda çıkan ekran. Bakın burada Preset Default Type diyor. Buraya basıyorum. Selective, Global, Universal. Universal'i seçiyorum. Screen 2'me geri geliyorum. Basıyorum. Bakın. Kırmızıyı attı. Üzerinde U işareti yaptı. Şimdi farkı görelim. Delete dedim. Robin 600'leri açıyorum.
Basıyorum. Kırmızı çalışıyor. Oysa ki ben Pixel Line ile ayarlamıştım. Ama Robin 600'de de çalışabiliyor. Yani bu şuradaki, onu da göstereyim. Color Picker'daki hesaplamaları otomatik olarak yapıyor. Robin 600'de benim ayarladığım değerleri aynı şekilde başka bir RGB veya CMY'ye çalışan cihazda matematiksel hesaplayıp ötekilerine de aynı şekilde o renk kodunu veriyor. Şimdi arkadaşlar geçtiğim atladığım konu buydu. Playback ayarlarına geçelim. Şimdi <clears throat> normal pointlerimizle şöyle genel bir poz yaptım. Arka arkaya cue'lar hazırlayalım. Store diyorum. Birinci cue'mu attım. Buraya bir cue list oluşturayım önce. Center'a toplansın. İşte kırmızı olsun. Store diyorum. Kısa yolları kullanıyorum ben klavyede. Store deyip üzerine koyuyorum. Bana soruyor, ikinci cue'yu istiyor musun? Üzerine merge mi etmek istiyorsun? Yoksa alttakini silip üstüne mi yazayım diyorsun? Yani sıfırdan bir şey mi yapmak istiyorsun? Overwrite dersem onu yapar. Ben create ikinci cue diyorum. Oluşturuyorum. İkinci cue'mu oluşturdu buraya. Ondan sonra başka bir poz seçiyorum kendime. İşte mavi olsun burada da. Store diyorum. Üçüncü cue'mu oluşturdum. Seyirciye kalktı. Burada da sarı olsun. Store diyorum. Dördüncü cue'mu oluşturuyorum. Şimdi clear diyorum. Kapatıyorum. Açtıkça geliyor. Kapattıkça geri gidiyor. Bakın dikkat ederseniz. Bunun sebebi de şuradaki options kısmında auto start, auto stop. Yani açtığım zaman başla, indirdiğim zaman dur. Home pozisyonuna git. Ben bunu kaldırıyorum. Açtığım zaman gelsin, indirdiğim zaman karanlıkta beklesin her şey. Şimdi hemen bunun yanına pointlerin ampulünü açıyorum. Açtım, bakın. Pozisyonda bekliyor bizi. Record diyorum. Buraya atıyorum. Clear'a basıyorum. Kapatıyorum. Şimdi bu benim normal ampullerim oldu. Bu da altta cue'larıma devam ettirdiğim cue listim oldu. Bakın ben devam ettirdikçe hepsi otomatikman gidiyor. Ben buradaki master'ı indirmediğim sürece, yani master diyorum ben şu an pointlerim master yerine geçmiyor ama master gibi kullanabiliyorum şu an. Şimdi bunun özellikleriyle ilgili burası go. İstersek bunu master'a indirdik. Bu go butonunu şuradan üstten yine options kısmından girdiğimizde, function'a geldiğimizde bu go kısmını flash kullanabiliriz. Flash ne demek? Flash şu demek. Bastık çektik. Şuradan daha aydınlık bir cue gelelim. Bastık çektik. Bakın sert hareketlerle açıyor, kapatıyor. Bunu yumuşak hareketle istiyorsak, hani yumuşak hareketle kapatsın açsın diyorsak, buradan gelip function'a gelip flash yerine tamp koyuyoruz. Tamp koyuyoruz. Yumuşak geçiş istediğimiz için şuradan cue list'e giriyoruz. Fader'ına 0.5 zamanda kapansın. Kapattım pencereyi. Bakın buraya çıkış zamanı off time geldi. Off time'ına diyorum ki 0.5, yani bir saniyenin yarısı kadar. Potans tamp yaptım. Sürüyorum bir kere. Bakın. Basıyorum. Çekiyorum. Ne kadar yumuşak girip çıkıyor. Tamp ile flash'ın farkı bu. Genelde bu tamp tuşunu böyle fader'lı potanslarda değil, şuradaki alttaki buton tuşlarda kullanıyoruz. Çünkü burada fader bir kere açıp kapatmanız gerekiyor bu özelliği kullanabilmeniz için. Başka bir özellik de şu. Tekrar giriyorum Options'a. Tamp yerine toggle koyabiliyorum. Bu da işte ne olabilir? İşte Hazer olabilir. Bastım. Hazer'ım açıldı. Bastım. Kapandı gibi düşünebiliriz yani bunu. Toggle'ın özelliği de bu. Açtım, çalıştı, kapattım, kapandı gibi. Potansın özellik kısmı bu. Şimdi arkadaşlar normal cue listemizi açtık. Bu yaptığımız cue'ları. Hatta şu master'ı da buradan kaldıralım. Kafamızı karıştırmasın bizim. Delete. Sekans numarası ile siliyorum. Sekans 3'müş. Sequence 3 Enter diyorum. Açık olduğu için soruyor. Onaylıyorum. Kapatıyor. Şimdi arkadaşlar buradaki cue list sayfasını açıyorum. Burası cue numaralarının isimlerinin verildiği yer. Burası zamanları. Bu zamanları ben 2 saniye diyeyim. Şunlara 3 saniye diyeyim. Değişik değişik zamanlar verdim. Burada arkadaşlar bu cue'ları arka arkaya takip ettirebiliriz. Nasıl? Şöyle time koyarız. Birer saniye arayla play'e bastığım anda bunlar tabi zamanlarımız 2-3 saniye olduğu için bunları da hemen bir saniye geri dönelim. Evet. Yetişebildiği kadar robotlar hareketini yapmaya çalışıyor. Time time saydırıp devamlı işte chase gibi yapabiliriz. Chase'in farklı bir alternatifi de var. O da şöyle. Bunu buradan durdurdum. Time'a geldim.
Go dedim. Standardına döndüm. Kapattım. Buradan ayarlar menüsüne tekrar giriyorum. Options'tan bakın burada Chaser var. Chaser'a bastığım anda mavi blok oldu. Yani potansım da mavi oldu. Artık bu Chase. Açtım. Chase'im akıyor. Bakın burada da Chase'in normal enkoderlerin orada bana diyor ki 60 BPM diyor bu. Bunu değiştirelim. Diyelim ki işte biraz daha yavaş olsun. 30 BPM olsun. Ne bileyim step fade'i sert sert geçiyor. Yumuşak geçsin istiyorum. Chase özelliği de bu şekilde. Şimdi buna Que içerisinde şuradan Chase özelliğini kapatalım. Buna Que içerisinde diyebiliriz ki 1, 2, 3. Cue'dan sonra tekrar 1. Cue'ya git. Onu da nereden yapıyoruz? Geliyoruz buraya. Loop'a. 3. Cue'nun olduğu yere diyorum ki sağ tıklıyorum. 1. Cue'ya git diyorum. Normal Cue listindeki Cue'ları görüyor. 1. Cue'ya git diyorum. Sonra diyor ki, diyebilirim ki buradan işte iki kere say diyebilirim. Şimdi bakın buradaki fark ne oldu? Birinci Cue'dayım. Loop'u koydum iki kere. Dönsün diye. Bastım. 2. Bastım. Bakın loop olduğu belli oldu. Pembe bir çizgiyle kaplandı etrafı. Loop olduğu anlaşılıyor. Bastım. Tekrar 1'e gitti. Bastım bu şekilde. Devam ediyorum. İkinci turuma girdim. Artık bitti. Sarı oldu. Bastığım zaman dördüncü cue'ma girdi. Bu loop saydırma da daha çok time code'lar, işte ne bileyim BPM'ler, hani böyle ayarlayamadığımız böyle arada böyle değişik müzikler olduğu zaman bu loop özelliği bayağı işe yarıyor. Bazen evde çalıştığımız renderlarda ışıkların güçleri vesaire, pixel line mesela var burada benim girdiğim. Pixel line'lar mesela buradaki render'da ben bunları işte düşük görürken sahaya gittiğimde sahnede böyle göz alıcı şekilde fazla geliyor. Bunlar için master yapıyoruz. Bu master'ı nasıl yapıyoruz onu da görelim hemen. Pixel line'lar master hazırlamak için en başta gruplarımızın hazır olması gerekiyor. Gruplar hazır değilse master yapamayız. Şimdi ben burada gruplarımı ayırmıştım. Şuradan bunu kapatalım. Şuraya tıklıyorum. Burada bakın bir takım özellikler var. Grup master. Grup master'a tıklıyorum. Burada masada ne kadar grup yaptıysam hepsini görüyorum. Şu an ben 4 tane grup hazırladığım için 4'ünü birden görüyorum. Pikseli seçiyorum.
Bakın kahverengi oldu. Şimdi bu master. Bu çok güzel bir özellik. Aynı zamanda handikap olarak bize de dönüş yapabiliyor. Yani nasıl handikap? İşte bunları alt sayfada böyle indirmişiz yarıya veya kaldırım veya kapatmışız. Işıklar çalışmıyor diyor, panik oluyoruz. Bu grup master hem güzel hem böyle dezavantajları olan bir master ama genelde hayat kurtarıyor diyebilirim. Şimdi bunun özelliği şu. Bakın pikselleri full açtım. Cue'nun içerisindeyiz gibi düşünün. Bu beyazlar çok fazla geliyor artık sağda, sahnede. Ben bunları hatta şuradan dördüncü cue'ma update edeyim. Update. Dördüncü cue'mda beyaz şekilde update oldu. Şimdi bunun gibi 100 tane cue olduğunu düşünün. Her cue'nun içine girip de böyle update update çok zaman alacaktır. Bunlara ben şuradan yaptığım master'da diyebilirim ki ya bunlar çok güzel oluyor, ben bunları biraz daha kısayım. Bakın kısıldı. Dikkat ettiyseniz %20, %10'lara kadar çektim. Yani sağda artık ne karşılık verir ne tepki verir bilemeyiz bunu. Bunu buradan artık gözle görerek ayarlayacağız. Group Master'da bu işe yarıyor. Aynı şekilde Point'e de yapayım. Point'te de anlaşılsın. Girdim gene özelliklerine. Piksel yerine Point'imi seçtim. Bakın point'ler burada çok fazla. Ben bunları kısık kullanmak istiyorum. Buradaki her cue'mda artık istediğim gibi işte az geldi, arttırmak istiyorum gibi. Group Master'ın özelliği de bu. Bunun yanı sıra kullanabileceğimiz bir de Effect Master'larımız var. Effect Master'lar da şöyle. Hemen Q1'e geleyim. Effect Master'lar da şöyle. Buraya geldim. Bakın şurada Special Master kısmı var. Giriyorum Master'a. Speed Master diyor. Açıyorum Speed Master'ımı. 1 diyorum. Hemen buna buradan label'dan isim veriyorum. Diyorum ki işte dim. Kapattım. Bakın dim olarak geldi 60 bpm. Şimdi bunu kullanabilmem için bir tane efekt elde etmem lazım. Hemen buraya bir tane dimmer efekti yapıyorum. Sinüs. Buna da diyeyim ki 2. Şimdi seçtim pointlerimi. Verdim dim sinimi. Bakın bu Speed Master çalışmaz. Şöyle bir ayar yapmamız gerekiyor bu Speed Master'ın devreye girmesi için. Efekti hazırladım ya ben buraya. Sağ tıklıyorum bunun içine. Bakın. Bütün ayarlamalarını yaptım. Sağa doğru geldiğim zaman burada bir Speed Group var. Tıklıyorum buraya. Dim diye isimlendirdiğim sekmeyi seçiyorum. Speed Master'a koyuyorum. Artık dimmer'e istediğim gibi yavaşlatıp hızlandırabilirim. Bu aynı şekilde pan tilt için de geçerli. Ona da bir tane örnek olsun diye yapalım.
Sağ tıkladım. Hemen buradan hazır efektlerden bir şey verelim. Circle koyalım bir tane. Pan tilt Circle. Buna da Wing 2 diyelim. X2. Buna da geldim. Speed Master 2 dedim. Hemen bunun yanına bir tane daha Speed Master koyuyorum. Special Master'a girdim. Speed Master 2 ismini verdim. TT. Pan tilt yani. Pan tilt dedim. Bakın buraya da pan tilt. Şimdi bunların ikisi de beyaz beyaz. İstersen bunu buradan Appearance'den şuradan nerede bizim kırmızı koyarım. İşte pan tilt'in rengi kırmızı. Bunu bilebilirim. Şimdi tekrar pointlerimi seçtim. Efektimi verdim. Çektiğim zaman durdurabilirim bile. Aynı şekilde dimmer'de. Kaldırdım. Şimdi şöyle bir detay göstereceğim. Bakın dim efektini verdim. Sonuna kadar kaldırdım. Bu çok hızlı gerçi de. Ben bunu bu kadar hızlı olsun istemiyorum. Yani yanlışlıkla ben bu potansı kaldırdım. Çok hızlanmasını istiyorum. Bakın burada DS ile HS var. DS'ye bastıkça efektim hızlanır. HS'ye bastıkça da efektim yavaşlar. Benim aşağı yukarı işte pop konseri yapıyorumdur. Ne bileyim Alaturka yapıyorumdur. Onun belli bir zaten BPM hızı vardır. Şimdi ben bunu bakın buradan 113 BPM'e kadar düştüm. Yani benim zaten Alaturka yaptığım bir işte en yüksek 120 BPM'e gelir şarkı. Bu da beni kurtarıyor zaten. Aşağı yukarı en kötü bir kere daha arttırıp potans da buradan müdahale ediyor. Ama güzel bir özellik. En azından Speed Master olarak kullanışlı. Bir de bu altında Learn kısımları var görüyorsunuz. Onlara da böyle bakın bastıkça bakın potans düştü. BPM tutuyorum müziğe göre. Yani müziğin vurduğu yerlerde ben de Learn'a bastıkça BPM'i oturtturabiliyorum. Bu da bu işe yarıyor. Bugünlük size anlatacaklarım bu kadar. Lütfen sorularınızı bana bir şekilde ulaştırın. Alta yorum yapın. Sizi dinlemeye çalışıyorum. Elimden geldikçe yardımcı olmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.